Merhabalar. Bunlar ne? Niçin toplandılar buraya? Bunlar benim kantaron çiçeğinden yapım aşamasında olan kantaron yağım. Daha önceden, geçen seneden hazırlamış olduğum kantaron yağım. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Harika. Ve kantaron yağından hazırlamış olduğum kantaron kremi. Evimizin bir numaralı kremi. Bu kavanozu 10 gün kadar önce kurdum. 3 gün ağzı tülbentli bekledi. Sonra ağzını kapattım. Bakalım nasıl? Henüz bir renk değişimi yok. Daha zamanı var zaten, yeni kurdum. 45-50 gün güneşte beklemesi gerekiyor. Rengini yağa vermesi için. Bu kavanozu da daha yeni kurdum 2 gün önce. Bir gün daha tülbentli duracak. Sonra onun da ağzını kapatacağım. 45-50 gün o da bekleyecek. Bir bakalım, kontrol edelim. Güzel görünüyor. İşte böyle 45-50 gün sonra bu şekilde bir yağ elde edeceğiz. Çok güzel rengi. Bayılıyorum. Bu kurduğum sürmelik, yani harici kullanım için. Bu yüzden güneşte bekletiyorum. Eğer içimlik yapılacaksa kapağı kapatıldıktan sonra kapalı bir yerde bekletilmeli.
Kantaron yağının şifası sadece kantaron çiçeğinden gelmiyor. Kullanılan zeytinyağının kalitesi de çok önemli. Bunları ben erken hasat zeytinyağıyla kurmuştum geçen sene. Bu sene kullandığım yağ da aynı yağ. Asitlik derecesi çok düşük ve bu zeytinyağının zeytinleri hiçbir şekilde kimyasal ile haşır neşir olmadan büyüdüler. O yüzden kantaron yağı ve sonrasında yapacak olduğum kantaron kremi şifası ile evimizin baş tacı olacak. Kantaron kremi yapım videosu kanalımızda mevcut. Ayrıntılı olarak hem yapımını hem de nelere iyi geldiğini anlattığım videoyu da izleyebilirsiniz bu videodan sonra. Günaydın kızım. Elif Serra, kızım, bizi izleyenlere bu konuda bir şey söylemek ister misin?
İstiyorum.
Söyle o zaman.
Bu kremlerden hepiniz siz de yapın.
Onlar da mı yapsınlar?
Evet.
Her evde bulunması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Nelere iyi geliyordu? Kaşıntılara, yaraları çabuk iyileştiriyor, yanıklara çok iyi geliyor. Elimiz yandığı zaman bunu sürersek çok çabuk iyileştiriyor, değil mi kızım?
Bundan anneanneme de verdi annem.
Evet, o da kullanıyor, değil mi?
Evet.
Herkes yapsın mı?
Yapsın. Bu yaşlılara da göre benim anneannem 61 yaşında.
<laughs> Yaşlılar da kullanabilir, değil mi? Çocuklar da kullanabilir. Herkes kullanabilir.
Genel izleyiciler için.
<laughs> Evet kızım. O zaman bir hoşça kal de seni izleyenlere.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bunları yapmayı unutmayın ha.
Tamam. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.